Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayşe'nin kötü gününde Ferit neden Ayşe'yi yalnız bıraktı? Ayşe neden Yaman'la Elif'in e, ölüm haberini işitti? Ayşe Ferit'e yeniden çok kızıyor ve neden gelmedin diye Ferit'i suçluyor. Ayşe'nin hiçbir şeyden haberi olmadığı halde yine Ferit'i suçluyor. Ferit ise her şeyi Ayşe'ye anlatıyor. Kaza geçirdiğini duyan Ayşe çok kötü oluyor ve hemen Ferit'ten özür diliyor. Ayşe her şeyi bırakıp kocasının yanına, Ferit'in yanına gidiyor yani. Ferit ise hemen hastaneye kaldırdığı hastasını kimliğini arıyor. Kaza geçiren kadın ise Yaman'ın kız kardeşi oluyor. Yaman'ın kız kardeşi Yaman'ı Antakya'ya bulmak için gelmiştir. Ve böylelikle her şey ortalığa çıkıyor. Yaman her şeyi hastanede öğreniyor arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın.